Siz ilk önce şu an e-ticarete adım atacaksınız. Bizim güzel, e, iyi olan taraflarımızdan en önemlisi ne aslında? Şirket kurmadan burada e-ticaret yapabiliyorsunuz. E, biz bu insanlar hiçbir zaman için gidip şirket kurmayın demiyoruz. Zamanı geldiğinde gidip şirket kurun. Ama daha satış yapacak mıyım, yapmayacak mıyım? Korkuyorum, çekiniyorum. E, bir de git şirket kur, masraflara gir, e, muhasebeci tut. Ondan sonra her ay iki bin iki bin beş yüz T L gider ödemeye başla. Gider dediğimde muhasebeci parası, S G K'sı, dolaylı vergisi, defter tasdiği, bilmem neyi falan vesaire. E bu çok daha zor değil mi arkadaşlar? Peki böyle bir platformda e-ticaret yapmanın güzel tarafı ne? Yani ciddi anlamda zaten belli bir limite kadar e, şey yapabiliyorsun. E, direkt şirket falan kurmana gerek kalmadan, şirket kurmadan e-ticaret yapmanı sağlıyor bu platform zaten. Sadece bir mağaza parası ödüyorsun ve direkt hiçbir giderin olmadan e-ticarete adım atıyorsun. Senin muhasebeni de, algını da, vergini de vesaire her şeyi de bu platform senin adına yönetiyor zaten. Ha sen ilerleyen boyutta artık kazancın ciddi noktaya gelmeye başladı. E bu ciddi noktada zaten gider bir tane şey açarsın, e, şirket açarsın. E, o da senin e, giderlerini, e, artık kişisel harcamalarını falan vesaire hepsini giderleştirmeni de sağlar. Ama dediğim gibi o ilerleyen bir e, boyutta düşünmeniz gereken bir şey.